Merkez Bankası'nın yeni başkan yardımcısı olan Hatice Karahan, 1978 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olan Karahan, yine Boğaziçi Üniversitesi'nde iktisat alanında yüksek lisans eğitimi aldı ve akademik çalışmalar yapmak üzere ABD'ye gitti. Ardından 2006 senesinde Syracuse Üniversitesi'nde ekonomi doktorasını tamamlayan Hatice Karahan, aynı üniversite bünyesindeki Center for Policy Research'te araştırmalar yürüttü. Türkiye'ye döndükten sonra çeşitli üniversitelerde dersler verdi ve TÜBİTAK'ta danışmanlık yaptı. 2014 yılında makroekonomi alanında doçentlik unvanı almaya hak kazanan Karahan, TİM, İSO ve MÜSİAD gibi iş dünyasının kıdemli kuruluşlarında görev aldı. 2015 yılı itibariyle İstanbul Medipol Üniversitesi'nde ekonomi ve finans alanlarında eğitimler verdi ve 2020 yılında profesör unvanına sahip oldu. Daha önceden dönemin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomiden sorumlu baş danışmanı olan Hatice Karahan ayrıca Harvard ve Columbia Üniversitelerinde misafir akademisyen olarak 2 sene görev yaptı. Robbins Economy Monitor ve Dünya Gazetesi gibi çeşitli yayın platformlarında ekonomik değerlendirmeler yapan Karahan ayrıca TVNet'te ekonomi yorumculuğu yapmaktadır. 2016 EPBA ödülleri kapsamında yılın ekonomi yazarı seçilen Hatice Karahan 28 Temmuz 2023 tarihi itibariyle TCMB'nin başkan yardımcılığı görevine başladı. Sizce başarılı olabilecek mi? Yorumlara yazın. Videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.